Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, siz değerli izleyicilerime de selamlarımı sunuyorum. Pastanedeki kurabiyelerden inanın çok daha lezzetli, çok daha gevrek, her şeyi ile kenarları çikolatalı, yuvarlak kurabiyelerinde ortası çikolatalı mükemmel kurabiyeler hazırladım. Sizler için aynı birebir malzemelerimi kullanın. İnanın muhteşem bir sonuç elde etmiş olacaksınız. Hemen malzemeler listemiz şöyle. yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, bir su bardağı un, tekrardan bir su bardağı un daha ilave edeceğim. bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı nişasta, bir fiske tuz veya çeyrek çay kaşığı tuz kesinlikle koyun. altmış gram üzeri için olan sütlü çikolata kullanıyorum. Sizler bitter de kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçtik. Tüm malzemeleri hiç bölüm bölüm koymadan direkt derin bir kabım var, onun içine koyuyorum. Her şeyini kesinlikle dediğim gibi birini önce birini sonra koymadan hepsini koyup o şekilde bir karıştırma işlemi yapacağım. Direkt elimle müdahale ediyorum hamura. Gördüğünüz gibi bir hayli cıvıksı bir hamur. Tekrardan bir su bardağı daha ilave ettim. İlk defa yapacak olanlar bardak ölçüsü değil de tahmini olarak da azar azar koyup kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edebilirler. Hamurumuzun kesinlikle sert olmaması gerekiyor. Şöyle sizlere dokusunu da gösteriyorum. Bu şekilde tahmini olarak anlayabiliyorsunuzdur zaten. Anlayabiliyorsunuzdur. Böyle mükemmel de bir hamur dokusu olmuştu. Yağlı kağıt seriyoruz ve hamuru üzerine koyup onun da üzerine tekrar bir yağlı kağıt daha seriyoruz ve açma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde çok daha kolay açılıyor. Diğer türlü direkt hamurun üzerine temas ettirdiğinizde oklavayı veya merdaneyi yapışıyor oklavaya veya merdaneye.
Bu yüzden e, tam da açı, e, yani verimli bir sonuç olmuyor. Hamur sürekli kalkıyor. Ve yıldızlı bir kalıbım var. Sizler kalıpsız da yapabilirsiniz bu işlemi. Çay bardağı ile bu işlemi yapabilirsiniz veya hiç böyle açma işlemi yapmadan direkt yuvarlak ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp hafif elinizle bastırabilirsiniz. O şekilde de yani dilediğiniz şekli vermek tamamıyla size kalmış, sizin göz zevkinize kalmış. Ama burada önemli olan konu, ve de kalpli bir kalıbım var bakın. Onu da e, biraz önce gösterdim. Burada önemli olan konu aynı birebir malzemeleri kullanmak. Amaç bu. Pastanedeki kurabiyelerden çok daha lezzetli oluyor. Ben biraz ince açmışım. Bisküvi inceliğinde olmuş. Bir tık daha kalın açabilirsiniz. Şimdi bir kısım hamurumu da şöyle şekillendirmedim. Yıldızlı ve e, kalpli kalıpla şekillendirmedim. Çay bardağı ile bu şekilde yuvarlak yapıp şöyle onun da yarısından kesip ay şeklini vermeye çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle sizlere de yakından gösteriyorum. İlk defa yapacak olanlar bu yöntemle de yapabilirler. Hiç kalıp vesaire evlerinde yok ise. Şimdi bir kısım hamur kenarlarından çıkan küçük parçaları da bu şekilde cevizden bir tık küçük yuvarladım. Onları da ortasını böyle aslında parmak ile de e, bastırılabilirmiş veya hani artık istediğiniz şekilde. Onları da limon sıkacağı ile ortasını böyle e, bastırıp üzerlerine işte gördüğünüz gibi çikolatayı dökmek için. Şimdi çikolatayı da benmari usulü eritiyoruz ama ben o yöntemle yapmadım. Hangi yöntemle mi yaptım? Fırının sıcaklığı ile fırının üzerine koydum o kaseyi, cam kaseyi. İnanın o kadar güzel eridi ki hiç benmari usulü de eritmeye gerek kalmadı. Limon sıkacağını biraz önce dediğim gibi bu şekilde kurabiyelerimi yapıyorum. Yalnız kurabiyelerin kenarlarını çatlatıyor. Çok sert bir hamur değil aslında. Yumuşak da güzel de bir hamur olmuştu. Ama her bastırdığımda hamurun bakın bu şekilde hep kenarları çatlamıştı. Sizler dilerseniz böyle de yapmayabilirsiniz. İşte e, sonuç buydu. Böyle hemen fırınım zaten bisküvi inceliğinde olduğu için diğer hamurlarımı hazırlayana kadar hemen neredeyse e, çok hızlı bir şekilde altı falan çok hızlı kızarmış. Şimdi tüm hamurlarımı pişirdim artık fırında. Zaten ince bir hamur ve çok dikkatli olun. O kadar çabuk kızarıyor ki, pişiyor ki. Ve şöyle kenarlarını batırıyorum. altmış gram sütlü çikolatayı hepsine yetirmeye çalışıyorum.
Sizler seksen gram da yetmiş gram da kullanabilirsiniz. Daha bol bol, daha böyle güzel olur. Ben e, yani çok da bol olmadı aslında. Hep uçlarından uçlarından batırmaya çalıştım. Hepsine yesin diyerekten. Bu yuvarlak kurabiyelerimin de limon sıkacağı ile bastırdığımız için ortaları hafif çukur haliyle piştiğinde biraz böyle e, kabarmış. Çukurlukları biraz gitmiş ama sonuçta çikolatayı da alacak kadar bir çukurluk vardı. Bu şekilde yapıyorum. Diğer kalplileri de yine aynı şekilde kenarlarından batırıyorum. Ve pasta süsüm var. Şöyle renkli renkli olanlardan, uzun pasta süslerinden. Onlardan da çikolatalar tamamıyla donmadan yapışsın diyerekten de onlardan serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz bunu da yapmayabilirsiniz. Sadece şöyle şekil olsun diyerekten ben yapmak istedim. Önemli olan hamur malzemelerini birebir aynısını kullanmanız. İşte sonuç, bakın şu dokusuna bakın. Yani gerçek hazır pastaneden alınmış kurabiyeler dokusunda oldu. Ben çok beğendim. O kadar güzel oluyor ki. Bakın şöyle dokusunu da sizlere göstermeye çalışıyorum. Gerçeğinden, hazırından çok daha güzel, çok daha böyle lezzetli. İç dokusu, üstü her şeyiyle mükemmeldi ve ben videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Şu ana kadar beni takipte değilseniz inşallah bu videomdan sonra takibi alırsınız. Bakın şu hamurun güzelliğine. Sizler de bu şekilde kurabiyeler yapabilirsiniz. Misafirleriniz gelirse onlara ikram edebilirsiniz. İşte dediğim gibi harika, birbirinden güzel tariflerim oldu, oluyor ve inşallah olacak. Şu ana kadar beni takipte değilseniz inşallah bu videomdan sonra takip alırsınız. Sosyal medyada paylaşabilirsiniz bana destek amaçlı. Yorumlarınızı bekliyorum. Emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.